Evet, bugün bizlerle video gelecek. Hadi gelin arkadaşlar. Pofuduk Blackpink, Sütlaç. Efendim. Video zamanı, gelin. Tamam. Hepimiz sığalım şöyle kameraya. Ne yapsak? Ben fanımızın videolarını izlemeye gidiyorum. Ben de geleceğim. Ben de geleceğim. 5 dakika sonra. Anlamıyor musun? Tek dünyadaki sütlaç benim. Onun da adı sütlaç. O kedinin adı da sütlaç olabilir. Ne var bunda? Tek dünyadaki sütlaç sen değilsin. Dünyadaki tek sütlaç sen değilsin yani. Benim. Aa, benim tek sütlaç. Çalamaz, çalamaz, çalamaz. Bana ne? Çalma. O çalmıyor. Sadece adını sütlaç koymak istedi. İstesin, bana ne, koymasın. Çok ayıp. Sütlaç, öyle deme. Şimdi çok ayıp olacak. Yine o kavgayı sen çıkartacaksın ya. Evet Sütlaç. Pofuduk Blackpink haklı. Heh. Pofuduk Blackpink haklı. De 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 de. Aa, benim adım Sütlaç dedim size. Ve benim adımı çalamaz. Çalmıyor. Ama önce benim adım Sütlaç'tı. Bana ne ya? Of. Bıktım hepinizden, nefret ediyorum. Gıcıklar. Ay Sütlaç sakin. <coughs> Kendini fırlattı be. Dokunma bana. Nefret ediyordum hepimizden. Sütlaç olamaz onun adı. Bir tek benim adım Sütlaç. Dünyadaki tek sütlaç benim. 1000 yıl sonra benim. Dünyadaki tek sütlaç anca ben olabilirim. Hayır, öyle bir dünya yok Sütlaç. Herkes adını sütlaç koyabilir. Ve buna sen karışamazsın. Karışırım! Bana ne ya? Koymasın o da. Nilel'den başladı. Sonra çalıyor zaten her şeyimizi. Bak öyle deme, çok ayıp olacak ya. De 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 de.
<laughs> Ben gidiyorum. <laughs> Neden böyle? <laughs> Sütlaç sus. Çalmıyor hiçbir şeyimizi. Çalıyor. Bir de az kalsın Cikcik'in adı Pırıltı olacaktı. Ama Cikcik kendisi istemedi yani. Buna sen karar vermiyorsun. Buna Cikcik karar veriyor. Ve isteyip istemediğini o kararlı. Yani ona sen fikir verebilirsin ama sen bunu sen istesen isteme falan filan diyemezsin. Çünkü onun kararı. Ve böyle şeyler yapma. Saçma sapan zaten. Sütlaç ağlamayı bırak. Benim adım bir tek Sütlaç. 1000 yıl sonra. Hayır, benim adım Sütlaç. Benim adım ve hiç kimsenin. Başka adı Sütlaç değil. Ya yeter, sabrımı bozuyorsun. Yeter. Allah Allah. Dır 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 vır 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 cır cır cır. Kafam şişti ya. Huzur yok, huzur huzur. Sen kedi olacaksın, ben göreceğim. Kedi dediğin saygılı, sevgili, şirin, süt içen, mamasını yiyen, uslu duran o kadar. Sürekli ağlayan birisi değil tabii. Sabrım taştı artık. Seninle böyle mi olayım ben şimdi? Böyle mi istiyorsun? Bir güzellik de yapamıyoruz kediye be. Ah. Yok o benim adımı çalıyor, yok bir şeyin adını çalıyor. Yine kavga ettireceksin iki arkadaşı be. Bıktım artık senden. Ve senin diye ağlamalarından. Böyle yapmayacaksın. Ve şimdi özür dile izleyicilerimizden. Bütün videonun keyfini bozdun. NidalTV'yi de üzdün bak. Üzülüyor. Hem birkaç gün sonra doğum günü. 30 Aralık. Ne ya, çok mu var daha?
Hepimizi özlüyorsun. Yani. Bunu hiç sevmiyorum be. Sen kedi olacaksın. Ben göreceğim. Hadi arkadaşlar, biz daha fazla siz bekletmeyelim bu sıkıcı videoda. Hadi görüşürüz. Fanımızdan da çok özür diliyoruz. Biraz huysuz birisi. Yani şu an huysuzlandı. Normalde hiç öyle yapmazdı. Ve çok özür diliyorum yine. İnşallah videomuzu bozmamıştır. Abone olmayı unutmayın. Like da atın, tamam mı? Sizi çok seviyoruz.
Nefret ediyoruz.